Oha.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Five Nights at Freddy's bir oynayacağım. Ee, F NAF'ın serilerini oynayacağım ama bazılarını oynamayacağım. Nedenini sorarsanız bazıları çok sıkıcı. Ee, yanında arkadaşım Çağan var. Çağan da Security Breach oynuyor. Ee, yorumlara kanalını belki bırakabilirim. Ee, biz New Game diyelim. Sizin için New Game diyorum. Çağan, sence e, altıncı geceye kadar ve beşinci geceye kadar gelir miyim?
Gelirsin. Gelirsin.
Tamam. Çağan gelirsin diyor.
O. Ay be.
Ne oldu? Aa.
Reis yürüyor kan elinde.
Dur sesini açalım. Bekle. Heh.
Boş.
Ee, ne yapalım? Kamera. Alo Muhittin. Ekmek alsana. Kapa. Pislik. Konuşup duruyor.
Çıkar.
Daha şu an kimse gelmiyor. Yani normal sıkıcılık yeri. Normal Freddy Bonnie Chica burada bekliyor. Foxy zaten C bebesini yiyor.
Foxy ne yapıyor oğlum?
Şu arkadaşlar, şu poster böyle Freddy ağzını yırtıyor burada. Belki o an, o an gelirse bunu e, kapak şey yapab yani, e, video başlığı yapabilirim. Çünkü başlık bulamadım. Neyse. Şey e, oyunda dokuzuncu gece var diyorlar ve bunda e, Endu falan canlanıyor diyor Çağan, değil mi?
Dokuzuncu gece. Tam emin değilim, ben de öyle duydum.
Ve e, neyse. Ya, dokuzuncu gece yok ama yedinci gece var diye biliyorum ben de.
Herhalde.
E, çok da FNAF bilmiyoruz.
Bence de. Dokuz yoktur tabii ki de.
Aynen. Şu kafa parçalarından bir bak, şu Chica var ya, bak arkadaşlar gösteriyorum şöyle. Onun bir gözü gelsin, altıma yaparım ben burada.
<laughs> Dur ben de açayım Freddy.
<laughs> Tamam.
Çok kolay zaten.
Şu posterlerde böyle e, ruhlar ol, ruhlar falan oluyormuş. Gizemli olay ya da.
İki, ikinci oyunda bayağı şeyler oluyor.
Aynen.
Değişik değişik.
Şey e, FNAF ikide e, Shadow Bonnie falan ve Shadow Freddy falan geliyor.
Bayağı Shadow'lar geliyor.
Withered'ların olduğu bölümde. Onun da videosunun gelmesini istiyorsanız e, bugün e, üçüncü biliyorum.
Freddy'nin gözü var.
Şunda var aslında.
Aga be.
Ana, lan ne oluyor? Oyun kasıyor. Hiçbiri gelmiyor ya. Ben durduruyorum bir gelene kadar. O zaman görüşürüz.
Arkadaşlar Bonnie gitmiş. E, Facecam'de açtım. E, Çağan da e, F NAF bir oynuyor. Bakalım. Aa, Bonnie burada. Arkadaşlar e, Çağan da bu olaya şahit. Bonnie buradaydı. Sonra bir böyle yüzü şöyle gözüktü. Çok korkunçtu.
Aynen. Aynen ya, gözleri böyle şu hatta e, kanka Kem beşe gel.
Biz böyle. Ben zaten oradayım.
Aa, zaten orada çıkıyor böyle yüzü beyaz.
Aynen. Şurada şöyle. Nerede? Benimki burada. Ne oluyor lan?
İyi.
Şöyle olunca <laughs> yüzü gözüküyor.
Ee, o şey
Ha dur. Şey oluyor. Tamam. Ee, lan dondu.
ben de hala bile gitmedi.
Aa burada. Burada burada. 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 Bonnie burada. Gözüküyor. Foxy mi geliyor oğlum? Bu gece de Foxy gelmiyor diye biliyorum ben.
Ben kalıyorum ya. İlk gecede gelmiyor. Foxy geliyor mu?
Bilmiyorum. Sesleri geliyor double double diye.
Yok yok gelmez gelmez.
Arkadaşlar bu serinin gelmesi için sizden tam tamına kaç like bekleyeyim?
Ah, yirmi.
yirmi fazla oğlum. yirmi dokuz.
yirmi
yirmi olmaz. Fazla.
on.
altı bence ya. altı uyumlu. altı.
on üç olsun.
altı.
Tersi.
Abi.
on üç on üç. Hadi.
Yavaş yavaş. Ben sizden arkadaşlar dokuz like bekliyorum. dokuz like geldiği zaman
Ben on üç bekliyorum. Benim için on üç bekliyorum.
yapmayacaksınız arkadaşlar.
Ya gidersin.
Geldi.
Işık kapı oğlum. Boşuna elektrik gidiyor.
Tamam. Dur Chica falan gel.
Ya ben de gelmiyorlar.
Lan Freddy bakıyor. Freddy bakıyor. Freddy bakıyor.
Bu olay olunabilir.
Chica, Chica. Bir dakika bir şey diyeceğim. Birinci gecede sadece e, Freddy gelmiyor mu?
Sadece Freddy gelmiyor.
Ay Freddy, ay Freddy diyorum. Bonnie gelmiyor mu?
Bonnie ile Chica geliyor bu arada.
Ha, Freddy niye o zaman bize?
Saat iki oldu yine gelmiyorlar ya.
Aynen öyle gıcık oluyorum.
Sıkıldım, sıkıldım.
Gittin mi? Abi yüzsüz müsün? Gitsene ya.
Evet kanka.
Yüzsüz Bonnie ya. Tam gözükmüyor mu oğlum ben? Böyle mi oyum? Neyse boş ver.
Benim yüzümü ifşa edemez.
Dürürürü. Zaten sadece kafa...
Gözükmüyor. Hiçbir şey gözükmüyor bu arada. Hiçbir şey. Ananı avradını yapma.
Aa! Bir saniyesine. Ben e, bu arada Çağan'ın...
O videoyu sansürle lan oraya.
Tamam sansürlerim, bir şey olmaz.
Evet.
Çağan niye, sen niye yüzünü göstermiyorsun diyorsun?
Tamam.
yüz abone olduğun zaman mı yüzünü açacaksın?
iki yüz.
Yo,
Evet, yüzü açıyorum.
ya bir cıbı cıbı seni. Hala kimse gelmediği için ben durduruyorum. Mutfakta Chica Golden Freddy aralarında pizza par bence pizza partisi yapıyorlar.
Evet, bence part. Aç aç. Aç bence.
Neyi?
Gelirler bir daha sonra.
Ben açtım zaten, çık.
Videoyu.
Evet bak. Aa bak arkadaşlar tam burada oldu.
Ana
Belki dur kamerayı değiştirelim bence. Bir şeyler böyle. Sanki bakıyormuş gibi yapalım.
İfşa oldum. Yes sir.
Ya yapalım. <laughs>
Hadi yes sir lan adam. Al telefonun yüzü var.
Ananı ya.
Yapma abi.
Hayır ya.
Yapma.
Göstermedim. Gösteremedim zaten.
Ona Chica gitmiş lan. Bonnie git.
Kaç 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 kaç.
Arkadaşlar şu tipin hatırına bir like atın ya. Görebilenler artı bir.
Ananı ne oluyor? Ha, şarjım bitiyormuş. Abi ben de korktum, bir şey oldu sandım.
Aa, Chica gitti, Chica gitti. Bu arada ben de gidiyorlar.
Aa, Bonnie geliyor. Bir şey diyeceğim. Benim bir şey diyeceğim.
Oyun attım.
Ben de şarj altı, ne yapacağım ben? Dıt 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 dırı dırı.
Saat kaç? Beş.
beş. Kazanayım ya hadi. Night birdeyiz oğlum. Ölmemiz imkansız. Aa, Foxy geliyor. Şu an Fox.
Oo, Freddy bana da bakıyor.
Şu an Foxy geliyor.
Oğlum biz aynı maçta mıyız?
Bilmiyorum. Aynı maç. Bana da bakıyor şu an. Hayır, bana da bakıyor.
İkimize de bakıyor bu arada.
Arkadaşlar ikimize de bakıyor. Göstersene telefonunu. Göster şöyle. Arkadaşlar Freddy Çağan'a da bakıyor. Nasıl göstereceğiz ama bak.
O şey çok az ya.
Hı.
Freddy'nin tipi zaten. Bonnie yok bende bu arada.
Dur. Bende de Bonnie.
Oh! Maske yok. Abi ışığı açayım mı?
Arkadaşlar göster, göster, göster. Işığı aç.
Al abi.
Göster, göster. Dur.
Ay göster. Ben de iflah aldım abi.
Aa! Abi poster gözükmüyor. Heh. Bu arada öldüm.
Posteri gördüler mi? Freddy hala bana bakıyor bu arada. Anladım. Freddy bize baktığında bunun tipi kayıyor.
Aynen.
Bana çevirebiliyor musun? Çevirsene. Ah be.
Tamam göstermeyeyim. Sonra söyleyeceğim zaten orayı. Hayır ya, öldüm ama ben.
Bu arada Bonnie yok. Ben Bonnie'yi unuttum. Bonnie. Birinci geceden ölmezsin ya.
Ha, oyun kasıyormuş. Ben de korktum.
Poster. Ay görüyorlar şu an.
Arkadaşlar yüzüyor. Dur. Evet şu an gözüküyor, gözüküyor. Dur hatta büyüteyim ben.
Dur tam tam.
Bu arada öldüm ya. Yapamadım ben birinci geceyi.
Abi. Bonnie.
Oh!
Bonnie şu. Kanka Bonnie yok.
Abi geçtim. Son saniye. Son saniye. Son saniye.
Bonnie gelmiş.
Son saniye.
Bonnie Bonnie Bonnie.
Arkadaşlar ikinci geceye de geçelim. Videoyu burada bırakacağım. Yarın belki video gelebilir. Yani
Çok kısa oldu bence.
kanka sekiz dakika.
Yarım saat yapardın.
Ya, yarın saat yapamam. Telefon şeyi yok. Biliyorsun.
Bak.
Heh. Dur ışığı kapat.
Ee, kapat. Dedim maske bana baktı bildiğin ya.
<clears throat>
Yapma. Oo tipsiz. Tipsiz geldi. Şurada.
Hala birde misin?
Evet. Freddy? Ha, Şimdi.
Ha, kapa şunu. Oh arkadaşlar arkadaşlar oldu. Bakın gördüğünüz gibi çok korkunç.
Aynen aynen.
Hmm. Anın. Ama
Tipsiz gitmiyor ya.
Chica nerede?
Tamam. Bu ne gitti?
Allah tövbe estağfurullah.
No arkadaş.
It is me yazdı.
It is me. Bu buradaydı.
Aa. Şey yazdı. Bonnie çıktı. Bonnie'nin sen korkunç dedin ya.
Hı?
Öyle onun tipiydi, öyle öyleydi tipi.
E, o buradaydı yazdı. Şey bak biz arkadaşlar.
Kim? Skeleton!
Göster göster.
Bir dakika. Hemen kapıyı kapatayım, Chica Reis gelmesin. Skeleton can. Aa!
Abi arkadaşlar ben gördüm şahidim.
Gördün ama şahidim. Şah Allah çarpsın ki bana baktı skeleton.
Böyle gözleri şöyleydi abi.
Neydi lan onun ismi?
Endo.
Endo, Endo. Bakın kembe işi aç.
Endo.
Kembe işi aç kanka.
Şu Endo gözleri baktı abi, ben gördüm.
Şu bana baktı. Gözleri beyaz. Freddy gibi.
Aynen. Aynen.
Allah, Freddy'nin baklarını buldum. Ben de mi video çekseydik?
Eh, keşke.
Edit yapardım.
Hmm.
Ana. Ana, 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 ana. Chica nerede Chica?
Ya ben Bonnie nerede lan? Bonnie'yi göremiyorum ben.
Of. Chica. Freddy gitmemiş.
Bonnie yok, Bonnie yok, Bonnie yok.
Saat beş.
Sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük. Bonnie he tamam orada.
Endo abi. En... İlk defa bu arada Freddy'nin şeyini gördük. Yırtılma posterini.
Evet.
Bonnie'nin şeyini gördük.
Şu
Bir de hep bana baktı bir kere. Hepsi bana bakmıştı.
aynen e, Çağan'a böyle bütün animasyonlar bak şurada Bonnie falan Freddy.
Bana... Bitti.
Tamam, Çağan da birinci geceyi bitirdi. Ben hala ikinci gecedeyim. Takıldım kaldım. Facecam'i şuraya mı koysam ya?
Sen ikincide misin?
Evet, ikiye geçtim ben.
İkide misin şu an?
Evet.
Oha. Nasıl geçtin ki?
Beleşe kazandım. Freddy beni öldüremedi.
Aa, doğru. Evet yine geldim.
Ee, tamam Bonnie Reis orada. Çıkar. Foxy Foxy. Tamam, Cici bebesini yiyor hala.
Hepsi bana baksalar bir fotoğraf çekerdim var ya.
<laughs> Komik olurdu.
Keşke.
Abi.
Ne oldu?
Hmm, şey kayıt gitti ya. Bitmedi herhalde.
Oo, Bonnie gitti.
Oo, şarjım beş. Bitirmem gerekiyor arkadaşlar. Görüşürüz.